Alkış.
<laughs> Ay ben bir anda durduracağım sandım.
Evet.
Ödüm patladı.
Hadi.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün 1000 kutlaması yaptık. Bugün doğum günü oluyormuş dermişim. Bugün arkadaşlar bütün takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Hepinize arkadaşlar. Yani beni böyle bine ulaştırdığınız için hep böyle düşünüyordum, böyle bin olunca acaba nasıl bir şey olacak diye. Hepinize gerçekten ilk başta teşekkür ediyorum. Ben fazla konuşmadan sözü hemen babama veriyorum.
Merhaba komşularımız, YouTube ailemiz, Zeynep'in arkadaşları. Gerçekten bugün mutlu bir gün.
Evet.
1000 aboneye ulaştık YouTube'da. Bayağı zorlu bir süreçte sizin desteklerinizle, verdiğiniz desteklerle, yorumlarla, like'larla gerçekten hepinize gönülden, içten teşekkür ediyoruz. Yani bu süreçte tabii 1000 aboneye ulaşana kadar karşılıklı konuşmalarımız, video çekmelerimiz gerçekten bir zorlu bir süreç bu. Bazen yılgınlığımız oldu, bazen kızgınlığımız oldu, öfkelendiğimiz oldu.
Evet.
Birbirimize karşı konuşmalarımız sertleşti ama yılmadık. Neden? Çünkü bir hedef koymuştuk Zeynep'le ikimiz. Kızıma bu desteği vermek zorundaydım. Çünkü kendisinin özellikle özgüven kazanmasını istiyordum. Konuşmasının gelişmesini istiyordum. Çoğu kişi tabii yaşı ufak olması asabiyle karşı çıktı. İşte olur mu, çocuktur, yapma, etme diye gibilerinden. Ama ailece destek çıktığımız için Zeynep'in başarısına ortak olmak istedik. Bir annesi babası olarak. Tabii bizim gözetimimizde olan bir şeydi bu. Gerçekten bu süreç zorlu bir süreçti.
Evet.
Çok yılgınlığımız oldu. Çok işte neden yapıyorsunuz, neden ediyorsunuz diyenler oldu. Neyse oralara girmek istemiyorum. Kapatıyorum o konuyu.
Evet.
Neyse bu mutlu bir günde bize verdiğiniz destekten dolayı gerçekten teşekkür ederim.
Çok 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 teşekkür ederiz.
Bugünün anısına pasta alalım dedik. YouTube ailesinde işte reklamımız açılacak, işte canlı yayın yapacağız. Bundan sonraki süreçte daha değişik faaliyetlerde, içeriklerde beraber olacağız.
İnşallah.
İnşallah kızımla beraber güzel bir içerik yaparak belli bir sayımızı yükseltmeye çalışacağız.
Evet.
İstiyoruz yani kızımla beraber.
Şimdi biraz da Zeynep'e söz vereyim isterseniz. Konuşmak istiyorsa.
Evet arkadaşlar, bugün yani çok mutluyum. Hepinize yeniden geri çok teşekkür ediyorum. Yeniden yeniden ve yeniden çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün çok mutlu oldum yani açıkçası bilmiyorum. Doğum günümde bile bu kadar çok mutlu olmamıştım. Yani <laughs> teşekkür ederim.
Seni tebrik ediyorum kızım.
Ben de.
Bundan sonra başarılarda beraberiz yine.
Teşekkür ederim babacığım. Sen de inşallah YouTube'da belli bir derece yapabilirsin.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu pastayı hepinizin uğruna kesiyorum. Tabii kesmeden önce şu mumları bir çıkarmalım. Çıkaralım bir. Hemen şöyle bir şey dökülmeden. Kenarlara alalım.
Şunları ekelim mi üstüne?
Ha?
Şu yakalım mı?
Tamam. Ben hemen koyayım. Bekle. Aynen. Durun.
Yan yan.
Yan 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 yan.
Dikkatli olun.
Yan yan yan.
Yan yan.
Yan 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 yan.
<laughs> Oy.
Yanıyor, yanıyor.
Gözüm.
Yani gözüne gelmesin, dikkat et.
Burnuma geldi baba.
<laughs> Burnuna mı?
Zeynep'im.
Ama
Başarılar diliyorum Zeynep'im.
Evet.
evet, ışığı aç koş.
Buraya koyayım mı?
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu pastayı hepinizin uğruna yapacağım. Kesiyorum. Şuradan ilk başta keseyim mi?
Evet, kes kızım. Kes. Bütün YouTuber ailemizin adına bu pastayı Zeynep kesiyor.
Ay alt katmanı çok sertmiş. Yapamadım.
Herkesin adına kesiyoruz. Keşke hepiniz burada olsak, tek tek dağıtım yapabilsek.
Evet. Evet arkadaşlar.
Keşke.
Sizin adınıza biz yiyelim artık. Kusurumuza bakmazsınız. <laughs>
Bir dakika şunu şuradan tutalım.
Tamam, çok güzel.
Evet. Şimdi şu çikolatayı alayım hemen. Şunun üstüne koyayım. Çünkü hani kenardan almasın.
Hı hı. Pasta da güzelmiş ya Zeynep.
Evet. <laughs> Benden önce yemeye başladım bakıyorum. Baba karamelli.
Dayanamıyorum çikolatalı biliyorsun.
Baba karamelli.
Bu ara <laughs> rejimle gittik, kusura bakmayın. Yürüyüşler hep boşa gidiyor.
Bir dakika. He.
20 senedir yürüyorsun Mustafa. Yürüyüş yapıyorsun.
20 senedir değil mi?
Bir gram ilerleme olmaz mı?
Şimdi abartma zaten, gözünü seveyim ya. Herkesin içinde.
Mustafa Bey,
Evet.
biz de sana ayrıca teşekkür ediyoruz.
Anne.
Evet.
Anne.
Bu süreçte benle kızımı hiç yalnız bırakmadın. Bize hep destek oldun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu pastayı yemeyi hak ettin yani.
Doğru olan. Allah razı olsun.
Bir dakika.
Afiyetle ye.
Böyle biraz getirir misin bana doğru? Ben yetişemiyorum.
Benimkisi hangisi? Bu mu kızım?
Ama anne sen yiyeceksin ya. Abime de bir bardak getirir misin?
Ben içmiyorum Zeynep'im.
He, tamam o zaman o abim olsun.
Biliyorsun. Asitli şeyler içmediğimi biliyorsun kızım.
Anne şu beyaz çikolatayı seviyorum değil mi?
Çikolatalı almışsın hayatım yine.
Mis gibi.
Beyaz çikolatası güzel ama içi karamelli.
Tam tam sevdiğin şekilde damak zevkine göre almışsın.
Anne içi karamelli.
Ben pastayı böyle hayal etmemiştim.
Sen karamelli seviyorsun ama.
Seviyorum da yani beyaz üstü böyle beyaz karamel olunca hoşuma gidiyor.
Nedense benim beyaz üstü karamelli olunca böyle pasta yedikten sonra damağımda garip bir tat kalıyor, midem bulanıyor arkadaşlar. Ama bu güzel. Bayıldım.
Hadi bakalım nice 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 binlere Zeynep'im.
Evet inşallah. Teşekkür
1000 üyemiz doldu bakalım. Hayırlısıyla sıra 4000 saati nasıl dolduracağız?
ederim. <laughs> Şimdi
Bu arada bize destek veren kişilerin ayrı ayrı teşekkür ettik ama onlar için ayrı bir teşekkür videosu yapacağız. Muhakkak teşekkür bir videosu yapacağız. Onları unutmadık. Unutmayacağız da. Ve desteğe de sonsuz desteğe de devam edeceğiz. Devamlı destek edeceğiz.
evet.
Birbirimizin destekleriyle inşallah daha da büyüyeceğiz. Öyle inanıyorum ben.
Bizi bırakmayanları biz de bırakmayız.
Evet, bizi bırakmayanları biz de bırakmayız. Aynen.
Bu videoda arkadaşlar böyle oldu. Şu an yani doğum gününden daha çok mutluyum. <laughs>
Evet, ben de aynen.
Öyle. <laughs> Annem orada böyle yaklaştırma yapıyor. Geçen videoda da öyle yapmıştı.
Öyle mi?
Dediğim gibi arkadaşlar bir videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beni sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirimden tümünü işaretlemeyi ve lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Amin olun.